Herkese merhabalar, Elif'in sunumlarına hoş geldiniz. Bugün sizlere pankek ile hazırlayabileceğiniz çok çok lezzetli bir tarifim var. Öncelikle karıştırma kabımın içine iki adet yumurta ve yarım su bardağı şeker alıp ikisini bir güzel çırpıyorum. Şeker eridikten sonra diğer malzemeleri ekleyeceğim. Köpük köpük olana kadar çırpmaya, çırpıcı kullanmaya gerek yok bunun için. Çünkü pankek hani çok kabarmasını istemiyoruz zaten. Normal formunda olması yeterli bizim için. Yine de şeker diri kalmasın diye bir süre çırpıyorum elimde de. Şekerin eridiğinden emin olunca diğer malzemelere geçeceğim. Şimdi bir yemek kaşığı sıvıyağ ekliyorum. Ardından üç yemek kaşığı kakao ekliyorum. Sonrasında iki su bardağı süt ekleyip çırpmaya devam ediyorum. Normal pankek yapıyoruz hepimizin bildiği ölçülerle. Ölçüyü arttırıp daha fazla elde etmek size kalmış. Ama bu şekilde bayağı çıkıyor. E, boyutları da büyük olduğu için bir tanesi yeterli geliyor. O yüzden bu ölçü ideal. Ardından iki su bardağı un, üzerine bir paket kabartma tozu, bir paket vanilya eklemiştim. Bu malzemeyi de ekleyip yine çırpmaya devam ediyorum. Bütün malzemelerin karıştığından emin olunca artık çırpma işlemini sonlandırıyorum. Bu kadar yeterli. Şimdi artık ocağa tavamı aldım. Önceden hemen hemen bir üç dört dakika kadar altını açık beklettim. Tava iyice ısındı. Bir kepçe döküyorum ve kendinin yayılmasını bekliyorum. Hiçbir şekilde yağ falan dökmüyorum. Yapışmaz bir teflon tava olması, granit tava olması yeterli. Yapışmadığı sürece yağlamaya gerek yok. İçinde de yağ var zaten. Üzerleri göz göz olunca tek taraflı olarak pişirip hemen ocaktan alıyorum. Çevirme yapmayacağım. Zaten sıcağıyla o iç kısmı da pişmiş olacak. Ve püf noktası sıcak hemen şeklini veriyorum. Hemen ikinciye ekleyeyim. O sırada bunun şeklini vereyim hemen. Şu şekilde kenarlardan büküp yıldız yıldız şekiller veriyorum. Hemen ikincisine geçiyorum.
Kabarcıklar oluştuktan sonra o sıvı görünüm de üzerinden gidince, rengi matlaşınca, aynı zamanda tabi altında kontrol edelim. Hemen ocaktan alıyorum. Sıcağıyla şekil veriyorum. Böylelikle kolaylıkla şekil almış oluyor. Şimdi hemen krema kısmına geçiyorum. Yarım su bardağı un, yarım su bardağı şeker ve iki buçuk su bardağı sütü alıp kaynayana kadar karıştıracağım ocakta. Öncelikle her zamanki gibi ocağa almadan yapıyorum bu işlemi, topaklanma olmaması adına. Şöyle bir güzel karıştırıyorum. Ardından ocağa alıyorum. Kaynadıktan sonra indirip kalan malzemeleri ekleyeceğim. Kaynadı. Şimdi hemen bir paket vanilya, yarım pakette toz krem şanti ekliyorum. Sıcağıyla hemen karıştırıyorum. Topaklanma problemi yaşarsanız eğer mikser ile çırpabilirsiniz. Ama sıcak olduğu için, hızlı hızlı hareket ettiğim için topaklanma olmadı. Şimdi artık e, buluşturma kısmında içine muz ekliyorum. Farklı bir meyve ekleyebilirsiniz, çilek falan. Muzun yakıştığını düşünüyorum. Şöyle birkaç adet muz ekliyorum içlerine. Ardından poşetin içerisine aldığım, sıkma poşetine aldığım kremayı üzerlerine sıkıyorum. Bolcana. Sonra dilediğim şekilde süsleyeceğim. Süsleme kısmı size kalmış. Dilerseniz çikolata, dilerseniz meyve parçaları, dilerseniz şekerleme veya herhangi bir şey süsleyebilirsiniz. Hepsi çok yakışacak zaten. Ben bazılarına e, şekerleme vardı, pasta şekerlemesi. Onlardan, bazılarına da Antep fıstığından ekledim. Görünüşleri çok güzel, porsiyonluk, bir tanenin yettiği, çok çok lezzetli. Özellikle kremasını herhangi bir e, tatlıda, herhangi bir pastada rahatlıkla kullanabilirsiniz. Hem akışkanlığı hem tadı çok güzel. Evet, videom buraya kadardı. Buraya kadar geldiyseniz videomu beğenmeyi, yorum yapmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın lütfen. Şimdiden çok teşekkür ederim. Hoşça kalın.